Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, sen ne yapıyorsun tır? Ee, e. Ha bugün <laughs> ya
<laughs>
Ee, tam kadro buradayız beyler.
ya ya. Aynen tam kadro buradayız. Emre, Furkan, Eren, yani bizim ortak
Ha.
Asıl asıl kişi benim de yani.
kanallar. Ee, E T S aşığı olan kişi yanımda.
Yani ben.
Emre Production.
Ben yani abi ben ya ben ya ben.
Ee, E T S'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz diyemeden o kadar girdik. E T S işte devam ediyoruz gördüğünüz üzere.
Ekran paylaşım atsana abi ya.
Abi kastırır. Ve de altı atmam gerek, altı atacağım, video kapanacak falan, onu YouTube'dan birleştireceğim falan filan, çok iş.
Ya. Kapı çaldı, ben gidiyorum.
Ne lan izleyeceksin zaten lan birazdan.
Hadi. Kapıyı açıp geliyorum.
Birazdan demişim. Git aç. Mardin kapısı. Of ya of Emre, niye hatırlattın şunu be? <laughs> Yalnız videoda hiç Furkan konuşmadı.
Ha.
<laughs> Harbi sesi çıkmadı lan.
Beyler ilk defa bu kadar mutluyum. Format atmaya birisi çağırdık. Hadi bay bay.
Ama evet.
Niye lan? Oy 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 oy. Emre ay Emre çıktı mı?
Galiba.
Evet.
Ay sürttürüyordum.
Burak.
Ay oldum böyle. Ha.
Sen iki tane Outlast videosu atmışsın. İkisi de bir bölüm bir.
Oğlum lan.
İkisi de özelde.
Birisi bir şey paylaşmış, komedi.
Adı ne?
Yok yok. Bir tanesine girebildim.
Ama bir tanesini.
Bak beyler, Skype'ten bir şey atıyor. Bakın.
Ya bilmiyorum ya. He iki kere paylaşmış oluyor. Bak kapa lan, sesim kendime gel. Onu silerim ya, bakarız.
Furkan.
He.
Furkan diyorum salak.
Tamam ben de dinleyeceğim belki.
Ha efendim.
Oğlum sen videoda değil misin?
Efendim.
Evet.
Skype'ten bir şey atacağım, ona bak dedim.
Efendim ya.
Tamam ben de bakacağım, Allah Allah.
Videodasın salak.
Bakamaz mıyım?
Bakamazsın.
Bakarım.
Furkan bak buna. Çok komik.
Abi adam düz yolda sinyal sinyal verdi lan.
Hmm.
Lan lan lan. Gördünüz mü lan beyler? Abi sesini kıs da biraz şey yap. Çok fena oluyor. Abi adam solluyordu, ağzına çarpıyordum lan, son anda sağa çekti.
Oğlum bir dakika benim kapatmam lazım.
Bu ne abi ya?
Geri geleceğim abi.
Tam kadro dağılıyor.
Aynen tam kadro burada. Ee,
<laughs> Tam kadro burada. Ee.
ee, yanlış yola gidiyorum galiba.
Ha Furkan da kapattı. Baş başa kaldık Burak.
Yok yok yok.
Ben de kapıyorum bari.
Hayır lan.
<laughs>
İki saat bekledin, şimdi bir dakikada kapar mısın Eren?
Aa.
Aa! Eren. Eren.
Elimi dişimle kaşıyor.
Eren.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey izledik biz. Daha doğrusu ben Eren'e söyledim. Önceden biliyordum, tekrar izledim. Abi adamın bir gülüşü var şeyde, güldür güldür var ya. Adı üstünde güldür güldür. Adamı güldür. <laughs> Adamın bir gülüşü var.
Şeydeki sahneden birisi de.
Adam böyle bak.
Yok sahneden o izleyenlerden birisi ona mikrofonu veriyorlar.
Heh.
Adam bir şey diyor, bir gülüyor.
Bir şey diyor.
Marş basmıyor ama.
Kaşlar resmi. Bir yerde böyle yapıyor. elli üçüncü sahne saniye bu. Hatta bu videonun altında o linki atacağım.
Hayır.
Bu videonun altına o, o şey linki koyarım.
Aynen at.
Abi o ne ya? <laughs>
Evet.
Abi o adamla kafa bulurum ben.
Burak bir şey yapalım mı lan YouTube'da?
Ne?
Hani oynatma listesi açılır, oraya ekliyorlar videoları.
Ha.
Öyle yapalım mı?
Ben öyle yapıyorum.
Yo sende göz öyle gözükmüyor.
Oynatma listelerine gir bende. Ka- bakayım orada kaç tane şey var, seri var. Girdin mi?
Giriyor.
Oğlum ben zaten öyle yapıyorum. Ama Outlast'ı belki oraya atmamış olabilir. Onu bir düzeltirim bu videodan sonra. Bu videodan sonra bir şeylerle ilgileneceğim. Hatta bu videodan sonra bir Call of Duty videosunu yüklemeye başlatacağım.
Burak.
Aşağı ineceğim. Ha.
İki, lan iki tane şey yüklemişsin Outlast bölüm bir diye.
Biliyorum, birini sileceğim. Aga o benim korktuğum yer ne ya öyle. Eren istesene onu. Şey. Sonlarda böyle on altı mı on beşinci dakikalarda mı ne? Tamam.
Dur bir.
Abi o nasıl bir korkuştur. <laughs> Gibi falan böyle.
Yüklediğim videoları da şey yapabilir miyim lan?
Ne?
Ee, e, oynatma listesine ekleyebilir miyim?
Evet.
Nasıl?
Galiba. Bakarım. Ay.
Gece yolculuğu. Gece yolculuğu Akanze. Kanka bir tane şey yapmışlar, video çekmişler kırk beş dakika. Minecraft korku, korku map'i Topal attı bana linkini, baktım falan. Hiçbir şey çıkmadı ama.
Aynen.
Attı mı sana?
Attı.
Ama izlemedim.
Ben yapmaya çalışıyorum o şeyi.
Neyi?
O oynatma listesine ekleme.
Oynatma listesi. Tamam.
Kalkım yapıp M P dördün alt üzerine açıklama ses gönderi.
Abi kanala ilk başladığımda, kanal demişim, YouTube işlerine. Ee, F P S habere düşüyordu. Videoyu o yüzden kapatmak zorunda kalıyordum büyük ihtimalle, biliyorsunuzdur beni baştan beri izleyenler varsa eğer. Ee, habire kapıyordum çünkü. Gerçi onu söyledim o sorunu ama. C'ye atıyordum ben videoları. C'de de yer olmadığı için fazla. Format atacağız zaten. Şu anda C'de var ya dört gigabayt beş gigabayt yer var. Ama hiç kasmıyor. Hiç bir oyun kasmıyor.
Bende yirmi dokuz gigabayt var.
İşte ee, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ha işte sonra D'ye atmaya başladım videoları. D'de de yüz gigabayt falan boş yer olduğu için rahat rahat yüklüyor yani.
Bir şey buldum Burak. O e, neydi işte. Oynatma listesi ekliyoruz ya.
Aa,
Gruplar var. Video grubu oluştur diyor. O mu acaba?
bilmiyorum ya, ben bakarım bu videodan sonra. Abi Emre hatırlattı şu bana şeyi. Mardin kapısından atlayamadığımı. Hala onu söylüyor. Hatırlattı anasını satayım, ağzıma takıldı ya. Şey takılmıştı şeyde, Call of Duty videosunda falan. Neydi o? Heh, bir taş attım pencereye tık dedi. <laughs> Eren niye sustun?
Bir şey yapmaya çalışıyorum çünkü.
Ha. Bu arada böyle. Bunu niye söylüyorum ama bilmiyorum. Videodan sonra aşağı ineceğim. Ya niye söylüyorum bunu? Hiçbir fikrim yok. Yoruluyorsunuz. Dinlenmek için bir park yeri bulmalısın. Buluruk. Bir taş attım pencereye tıkladı. Kanka keşke şeye Furkanlar da gelseydi.
Ne?
Online Games videosuna. Oyun güzeldi ama değil mi?
Aynen.
Pat pat pat. Gerçi hani bilmiyorsun.
Ya
Kanka. Cenabet miyim neyim amına koyayım ya.
bir dakika.
Ne oldu biliyor musun?
Onu sen bilirsin Burak.
Ne?
Onu sen bilirsin diyor.
İşte şey yaptım. Şimdi mikrofon düştü, ardından o şey düştü parkur. Aga şey ne, ne diyecektim ben? Ne diyecektim ne diyecektim? Ha. Online Games videosu çektik tabi. Bu videoyu ondan önce gör, izlemiş olacaksınız büyük ihtimalle. Ki aşırı büyük ihtimalle. Online Games'te üç tane video var. Ama YouTube'a koymadığım dört tane video var. Hani bir, iki, üçüncü bölüm YouTube'da, dört, beş, altı, yedi daha koymadım. Hatta sekiz. Aynen galiba sekizdi o bizim daha demin oynadığımız. Ve Minecraft'a benzer bir oyun oynadık. Müthiş bir şey ya. Böyle şey Minecraft'ta işte iki tane onlarla şey yapıyor.
Ağzını kırayım ya.
Ee, öldürüyorsun işte, paintball oynuyor. Ay, ay, uykum geldi lan.
Bir taş attım pencereye tık dedi.
Tatile de girmiş ya.
Anası çıktı. Hangi amına koyduğum attı bunu dedi.
<laughs> Şey la. Lan lan lan. Ee,
Bir taş attım pencereye.
ha tatile de girdik la.
Aynen lan lan diye.
Eren adam akıllı konuşsana. <laughs> Dislike yiyeceğim seni.
Bir taş attım pencereye.
Dört dedi.
Bu oynatma listesini nasıl sileceğiz? Bir tane oynatma listesi aç.
Oynatma listesine tıklıyorsun.
He?
Orada oynatma listesinin oynatma liste, hani kanalında oynatma listesi yazıyor ya, listeleri.
He.
Oraya tıklıyorsun, oradaki işte hangisini silmek istiyorsan onun yanında ya çarpı işareti çıkıyor ya da ona giriyorsun, içinden falan siliyorsun. Bilmiyorum.
Çıkmadı.
Bilmiyorum.
Video koymadım. Call of Duty dört Modern Warfare yazdım. Onun içine video açacaktım da.
Aga sen başta oynatma listesi yapacaktın. Hani videoyu yüklüyorsun, açıklama falan koyuyorsun ya Eren.
He.
Sağ altta şey var. Ney? Oynatma listesine ekle diye bir bölüm var. Orada oynatma listesine eklemeliydin en başta.
Ey. Hı, en başta mı yükleyeyim videoları?
Hayır.
O ikinci bölümden başlar artık oynatma listeleri.
Ya abi ben yaparım, bekle ya o.
Kız bu ne güzellik.
Burada hayat Burada hayatını YouTube'a adamış bir adam var ya.
Kız bu ne güzellik.
O ne lan?
Çok güzelsiniz. Kıskandım.
Kime diyorsun oğlum?
<laughs> Ay yok şey diyor. <laughs> Yorumun şeyine yorum yazmışlar işte, yorumun şeyine yorum yazmışlar diyecektim.
Yorumun şeyine yorum yaz. Yorumun şeyi mi var? Aa, Megadan da gayip.
Hmm. Of canım sıkıldı dur.
Ölüyorum. <laughs> Ne oldu lan? Vay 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 vay, şimşek çakıyorlar. Tırsıyorum abi, nasıl sürüyorum şu an?
Seslerim sikildi.
Küfür etmesek.
Seslerim ikildi.
Küfür etmesek.
Başına S getir sek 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 sek. Ya da ebelemece.
Seksek mi oynuyor?
Vaa!
Seksek mi oynuyor?
Espri yaptım.
Kanka hani yüz on sekiz seksen var ya.
Heh.
Aga onun reklamını ben çok al, al, yanlış alıyorum bak. yüz on sekiz seksen seksen <laughs> şey gibi seksen
seksen
şey gibi hani yüz on sekiz seksen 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 gibi falan.
yüz on sekiz seksen e, yüz on sekiz seksen ise yüz on e, yüz yirmi de şeydir. E, porno uzun.
Ne?
Uzun. <laughs> Çok neyse, videodan sonra söylerim.
<laughs> Düşündüğüm şeyi yapmadın inşallah.
seksen
Büyük ihtimalle düşündüğüm şeyi yaptın.
seksen
Ve ben şu anda senden nefret ediyorum.
seksen seksen
yüz on sekiz seksen S yüz yirmi os bir midir diyeceksin. Seviye atlayayım lütfen. Nerede be?
Burak canım sıktı, ben dolaptan bir şeyler bakacağım, bir şey yiyeceğim.
He? Git ye. Tıkın. Belki videoyu kaparım. Ama galiba kısa oldu. Bir şey alayım da öyle kapayım. Buradan da bir şey alınmıyor ya. Harita. Heh, şurada var hemen. Lan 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 kapı kapı. Allah Allah. Abi kapı kıl payı lan. Kıl payı harbi hani şey olarak derler ya. Mecaz anlamda kıl payı derler ya. Çok az. Bunlar mecaz anlam bile değil. Bildiğiniz kıl payı ya. Çık lan çık ulan çık. Sus lan İbina. Çık ulan İbina. Vay vay vay. Ya bu şey gibiyim. Ee, sarhoş gibi araba sürüyorum. Araba demişim. Bu ne? Tır. Sarhoş gibi tır sürüyorum. Oh ebesinin ama.
Sarhoş gibi tır sürüyorum. Geldin mi?
Geldim.
Hoş gelmişsin ha?
Burak. Bir kutu çikolata var demiştim ya.
Ha.
Üç tane kaldı onda.
Aferin. Eren, daha demin bir sürüyorum aga sarhoş gibi.
Heh.
Bildiğin var ya bu bölümde sarhoş gibi sürüyor, sürdüm lan. Böyle.
Bölümün adını buldum.
Ne?
Sa- sarhoş gibi.
Veya şey. Gece yolculuğu. Abi! Tamam ya tamam ben cenabetim ama.
<laughs>
Duvara girdim.
Oha.
Duvara girdim. Abi tamam bölümün adı sarhoşum. Bölümün adı sarhoş.
Ya da cenabetim.
Yok yok sarhoş gibi. Abi sarhoşum abi. Cenabet, neden cenabetim biliyor musun?
Neden?
Paraya bir baktım otuz bir altmış iki.
<laughs>
Abi otuz bir bin altı yüz yirmi dört. O dördü çıkar otuz. Ay, ay. Ha kanka şey la babam gözlüğümü bulmuş.
Vay program. Ha.
Ha sos şey sosyal sınıfında masanın üstünde <laughs> duruyormuş.
Ya hatta böyle creeper yüzü yapmışsınız onunla.
Ha.
Yapmıştınız en son.
En son ben öyle oynuyordum gözlükle. Creeper falan yapıyordum. Ya benim gözlük var. Sapıyla creeper yapıyoruz aga. Sapını böyle şey gözün iki tane göz çerçeve gibi yer var ya. Tamam bölümün adı.
Hani burun burun ko- koyulduğu yer.
Ha işte oraya sıkıştırıyoruz falan. Tamam abi bölümün adı sarhoşum değilse ne olayım ya. Ya sarhoşum ya da sarhoş gibi falan. Sarhoş gibi yapalım herhalde. Abi her yere bak. Ne bileyim mikrofon düşüyor çarpıyorum ve yine çarpacağım. Ve yine çarptım.
Oha.
Abi üç beş olmuştur ya. Abartmayayım da tabi. Ya üç garanti. üç garanti. üç kere çarpmadıysam adam değilim. Ya onu söyleyeyim. Bir şimdi çarptım. Daha demin çarptım. Bir de şey mikrofon düşmüştü falan orada çarptım. O kesin. Gerisini hatırlamıyorum. Bölümü bitireyim ben fazla uzamasın bence. Ha dur ya biraz daha sıkayım. Ay sarhoş gibiyim. Eren.
Ha.
Bir şey diyeceğim hani bugün şey yaptık ya.
Ne?
Oturduk ya. Hani okul çıkışı oturduk ya.
Ha.
Orada bana bir şey mi içirdiniz lan bayıltıp.
Ha bırak.
Ne?
Dört
Aa sızdık. Tam sarhoşuz. Sarhoş olmasak sızmaydı, sızmazdık.
Euro Truck'ta Euro Truck'taki şoför seni karısı ondan ayrılmış, kadını vurmuş, sonra içmiş, böyle de yola çıkmış.
Ne bir daha söyle.
O sen, sendeki Euro Truck'ta adam var ya hani şoförcü.
Ha.
Karısı onu terk etmiş. İçki içmiş bayağı. Sarhoş.
Karısını hayır hayır karısını terk etmiş.
Öyle de yola çıkmış.
Karısını öldürmüş.
Ha öldürmüş karısını.
Sonra iki tane çocuğu varmış. İki tane çocuğunu da arabanın ön birini arabanın ön kaputuna, yerini kasaya bağlayıp şu anda götürüyor.
Aynen. Oraya da ikisi de erkekmiş.
Psikopata bağladı.
Oraya da iki tane Rus karı yok koymuş. Oh kıyak baba vallahi.
Kıyak baba ama öldüler şu ana kadar. Yağmur yağıyor çünkü.
Aynen. <laughs>
<laughs> Dışarıda hem yağmur yağıyor dolu gibi, hem hızlı gidiyorum hem de çarptım. Çarpıyorum. Neyse o zaman arkadaşlar bu kadar. Diğer E T S bölümüne görüşmemek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Hala videodayım biliyor musun? <laughs> O öylesine dedim, kapamayacağım ki video.
Ah! Limonlu soda
Ananın çarptım. Ha?
limonlu sürekli bir şey mesajı tutturuyor.
Kim?
Limonlu
Ha?
soda.
Limonlu. Ha tamam. Ne diyor?
<laughs> Burak böyle düşünüyor. Limonlu.
<laughs> Ne? Ne diyor? Ahmet değil mi o salak? Ananın aşağı attı ya.
Burak.
Ya video kapandı tekrar açıldı. Allah kahretsin, aşağı attı ya.
Burak.
Ha?
Dedik sen okula kaçta gittin dedi. Ben de onda dedim, güldüm. <laughs> Hani seninle beraber gülüyorduk ya.
Ha?
Ya dedi ki sen okula kaçta geldin dedi. Ben de onda dedim. Güldüm. Ama gü- gülmeyecektim aslında. <laughs> Seninle gülüyorduk ya, böyle gü- gülücük yapasım geldi.
Ha, şey yazık da hani Eren, Burak, Bekir Gündoğdu falan.
Yok lan onda yazdım, güldüm böyle.
Oradaki
<laughs> O senle güleceğim ben. Sana güleceğim.
o da o güldü mü? O ne dedi yani?
Bir şey demedi, ben de pardon o güleceği sana atmayacaktım yazdım.
<laughs> Kime atacaktın? Ee, abi şey yok. Ha, yatak alanı.
Allah!
Yatak alanı ne ya? Şey işte.
Allah!
Neyse bu bölümlük bu kadar. Ne oldu onu söyle de.
Hiçbir şey.
Neyse bu bölümlük bu kadar. Diğer E T S bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye. Mikrofonu düştü ya. Hadi bay bay.